Uzun yol videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Saatimiz sabah 5.15'i gösteriyor. Hyundai Accent'le Bolu'dan Batman'a gideceğiz. Yaklaşık 1250 kilometrelik bir yolumuz var. Öncesinde Suzuki garajdan bir çıkartalım. Hyundai'ye bir yer açalım. Suzuki'ye bir start verelim. Saat 5.17. Araç LPG'de. Suzuki'yi garajdan bir çıkartayım. Ardından Hyundai'ye geçelim. Hyundai'ye de bir cold start yapalım. Yola çıkmadan kilometremiz 381.958. Hemen bunu da garajdan bir çıkartayım. Yola çıktık arkadaşlar. Öncesinde araca bir yakıt alacağız. Araçta LPG'de bitti zaten. Bakın şu an alarm veriyor. Hemen benzin alalım. Hem uzun yol yakıt testi yapmış oluruz, hem sohbet ederiz. Vlog tarzında bir video olur. Umarım sizler de keyif alırsınız. İnşallah kazasız belasız bir yolculuk olur. Rabbim kimseye kaza bela yaşatmasın arkadaşlar. Yakıtımızı alalım, kaldığımız yerden devam. Aracın tankı 45 litre civarı yakıt aldı. 1130 TL'ye doldurduk. Tarihi görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu güncel olarak paylaşacağım. Trip metreyi sıfırladım. Ayrıyetten kilometre fotoğrafı da aldım. Şimdi otoyola çıkalım. Otoyola çıktık arkadaşlar. İlk güzergahımız Ankara olacak. Navigasyondan baktığımda Bolu'dan Batman'a iki farklı yol gösteriyor. Yanılmıyorsam bunlardan bir tanesi otoyol. Adana Antep üzeri devam ediyor. Henüz hangi yolu kullanacağım bununla ilgili bir karar vermedim. Bakalım hayırlısı olsun. Saat 6'yı 7 geçiyor. Sabahın erken saatleri olduğu için yol gayet sakin. Yolculuğum boyunca 120 kilometre hızı geçmeyeceğim. Aceleyle işimiz yok. Güvenli bir sürüş yapacağız arkadaşlar. Hava aydınlanmaya başladı. Ankara'ya da yaklaştım sayılır. Şöyle güzel bir manzara var. Güneş biraz sonra yüzünü gösterir arkadaşlar. Hava açık görünüyor. Saatimiz 7.12. Bu arada arkadaşlar ben yola çıkmadan aracın motor yağıdır, soğutma suyu, lastik hava basınçlarını falan kontrol ettim. Siz de eğer uzun yola çıkacaksanız mutlaka aracın bakımlarını, kontrollerini yapın, o şekilde yola çıkın. Bu şekilde sorun yaşamazsınız.
Arkadaşlar, Ankara Niğde otoyoluna bağlandım. Diğer yola göre burası 2 saat daha avantajlı görünüyordu. Hem bu yolu kullanmadım. Benim için de bir deneyim olur. Daha rahat sürüş yaparız. Diğer yolu 2 kere kullandım. Bu sefer bu yoldan gidelim. Şöyle LPG'ye baktığımızda şu an LPG ışıkları tam görünüyor. Yakıt alalı 200 kilometre kadar da bir yol yapmışız. Ankara Niğde otoyolundayız arkadaşlar. Kahve molası verdim arkadaşlar. Şöyle bir park alanındayım. Araç çakmaklığına takılan kettle'ım var. Bunda suyumu ısıtabiliyorum. Kahvemizi içelim. Ardından yola devam. Aracımızın dıştan görüntüsü. Araç biraz kirli, kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi yola devam edelim. Arkadaşlar, Hyundai Accent'ten önce bende Renault Flash vardı. 1.7 motor. Renault 11 diye geçer. O da performanslı güzel bir araçtı. Renault Flash'la da Bolu Batman arası sorunsuz bir şekilde yolculuk yapmıştım. Lakin araçta yağ kaçağı vardı. Doğru dürüst bir ustaya denk getiremedik. Hangi ustaya gittiysem yağ kaçağını kesemediler. O aracı o zaman satmak zorunda kaldım. Ardından Hyundai'ye geçtik. Hyundai'de çok büyük bir problem yaşamadım. Bunu her videomda zaten dile getiriyorum. Bu aracı soran arkadaşlar için ufak tefek problemler illaki oldu ama büyük bir sorunla karşılaşmadım. Rutin bakımlarını yaptım. Gerek uzun yol, gerek şehir içi, gerek dağ yolu olsun aracı keyifle kullanmaya devam ediyorum. Hazır uzun yola çıkmışken araç alacak arkadaşlar için birkaç konudan bahsedeceğim. Bu herhangi bir araç olabilir. Aracı satın aldıktan sonra yapmanız gerekenleri size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle aracın triger setini değiştirin. Triger kayışı kopar ise subapları bükebilir, motora da zarar verebilirsiniz. Siz satın almadan önce triger seti ne zaman değişmiş bununla ilgili bir bilginiz yoksa, araç sahibinin de bilgisi yoksa triger setini mutlaka değiştirin. Ardından aracın motor yağını, soğutma sıvısını, buji ve buji kablolarını mutlaka değiştirin arkadaşlar. Zaten bunların maliyeti çok yüksek bir şey değil. İkinci el bir araç alıyorsunuz. Sizden önce bakımları ne zaman yapılmış bunu bilmiyorsunuz. Onun için bu bakımları mutlaka yaptırın. Bir diğer önemli konuya gelecek olursak, bu çok önemli arkadaşlar. Belki çoğu kişi bunu umursamıyor, göz ardı ediyor. Aracın soğutma sıvısı hortumlarını, yani su hortumlarını mutlaka kontrol ettirin. Herhangi bir kaçak var mı? Deforme olmuş mu? Çatlak falan var mı? Bunlara baktırın. Su hortumları neden bu kadar önemli arkadaşlar? Ben bununla ilgili bir badire atlattım. Bu araçta, yani Hyundai Accent'te başıma geldi. Su hortumunun deforme olmasından dolayı yolda giderken hortum patlıyor ve araçta su kalmıyor.
Tabii araç hararet yaptı. Ardından arkadaşlar üst kapak contası yaktı. Benim bu araçta yaptığım en büyük masraf üst kapak contasını yaptırmaktı. Düşünün, bir tane hortumun deforme olması yüzünden araç üst kapak contası yaktı. Ben de aracı o zamanlar yeni almıştım. Tabii aracı tanımıyoruz. Hani hortumlar ne zaman değişmiş, bakımları ne zaman olmuş, bununla ilgili bir bilgim yok. Onun için size tavsiyem aracı alır almaz bakımlarını, kontrollerini yaptırın arkadaşlar.
Yoruldum tek savaşmaktan. Çağırsam gelir miydi? Kazandığım çok savaşlar var. Bir tek senle yenildim. Epey zaman geçti, neredesin bilmem. Biz büyüdük galiba, yok ellerinde kirler. Kendini vazgeçilmez san.
Arkadaşlar yolculuğun 550 kilometrelik kısmını neredeyse tamamladık. Hemen şurada tabelalar var. Adana, Karaman, Konya devam ediyor. Biz şu an Niğde'deyiz. Hızımız 110 kilometre seviyelerinde. LPG'ye baktığımızda LPG alarm veriyor artık. Arkadaşlar LPG tankının dolusu yaklaşık 600 kilometre kadar yol yapıyor. Bir tesis bulduğumda hem ihtiyaç molası vereceğim hem yakıtımı dolduracağım. Ardından devam. Benzin istasyonundayız arkadaşlar. Burada yakıtımızı doldurduk. Tabii otoyol kenarı olduğu için fiyatlar burada daha yüksek. Tankımızda biraz yakıt vardı. 38 litre gibi yakıt almış. Litre fiyatı 28.14. 1060 lira ücret ödedik. Yapacak bir şey yok. Hadi yola devam. Bu aracın sahibi olduğum süre boyunca bana hangi masrafları çıkardı, bunların hepsini tek tek size açıklayayım arkadaşlar. Öncelikle videonun içerisinde de bahsettim. Su hortumu patlaması sonucunda üst kapak contası yaptırmıştık. Benim için en büyük masraf buydu. Bunu bir kenara koyarsak buna ek olarak rutin bakımları da saymıyoruz. Bunlar nedir? Yağ bakımı, buji, buji kablosu değişimi, antifriz bakımı, işte triger seti değişimi, kayışların değişimi vesaire, ön fren balataları, arka fren balataları, bunları saymıyorum arkadaşlar. Çünkü hangi araca sahip olursanız olun zaten bu rutin bakımı yapmak zorundasınız. 6 yıl içerisinde araca yapılan masraflara gelecek olursak aracın radyatörü, devir daimi, ateşleme bobini, fan müşürü, ön salıncak burcu, yine ön tarafta bir tane rotil, arka amortisör takımı ve viraj denge çubukları değişti arkadaşlar. Aracı aktif kullanmama rağmen 6 yıl içerisinde bize pek bir masraf açmamış görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi bekliyorum. Bence gayet masrafsız, sorunsuz bir araç.
Arkadaşlar şu an Adana topraklarındayız. Ceyhan Doğu girişi. Kasım ayının başları olmasına rağmen acayip bir sıcak var. Hani Adana sıcağı meşhurdur ya, hakikaten onu hissedebiliyorsunuz. Bugün hava 30 dereceymiş. Güneşli sıcak bir gün. Ceyhan Doğu Kavşağı, Osmaniye, Antep bu şekilde devam ediyor. Öğle yemeği de yemedim arkadaşlar. Bir dinlenme istasyonu bulup karnımızı doyuralım. Ardından yola devam.
Ben şimdi uzakta hasret içindeyim. Sen yoksun yanımda, hayalindeyim.
Çok şükür yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Hemen arabanın alttan üstten bir kontrollerini yapalım yola çıkmadan. Şöyle altına bakalım. Herhangi bir kaçak vesaire görünmüyor. Yağ damlatması, su damlatması yok. Şöyle bakalım. Yedek su haznemizde suyumuz var. Her şey yerli yerinde. Herhangi bir sorun görünmüyor. Zaten aracı çok fazla sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Yola devam. Evet arkadaşlar, şu an Gaziantep'teyiz. Gaziantep Doğu Kavşağı. Havada yavaştan kararmaya başladı. Saatimiz 4.40. 900 kilometrelik bir yolu geride bıraktık. Yakıtımıza bakalım. Yakıtımız biraz daha var. Arkadaşlar LPG almayı düşünmüyorum. LPG'nin bittiği yerde benzinle devam edeceğim. Zaten fazla bir mesafe kalmıyor geriye. LPG nerede biterse kilometre hesaplamasını ona göre yaparız. Navigasyonda Batman'a varış saati olarak 21.30'u gösteriyor. Bakalım navigasyonun belirttiği saatte Batman'a varabilecek miyiz? Şimdilik devam. Dostlar, Şanlıurfa topraklarındayım. Şanlıurfa batı girişi. Bu arada 1000 kilometreyi devirledik. Trip metre sıfırladı. 999'dan sonra sıfırlıyor. Saatimiz 5.55, 17.55. Yola çıkalı 12 saatte devirmişiz arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, artık yolculuk da yormaya başladı. Yaklaşık 14 saati devirdik. Şu an Diyarbakır topraklarındayım. Fazla bir yolumuz kalmadı. Son molamı Urfa Siverek'te yaptım. Bir kahve molası verdim. Artık mola yapmayı düşünmüyorum. Bir an önce varış noktasına ulaşalım. Bu arada dün akşam da fazla uyku uyumadım. 4 saatlik bir uykuyla yola çıktık arkadaşlar. LPG'miz her an bitebilir. Hemen bakalım. 1160 kilometre gibi bir yol yapmışız. İki dolu depoyla.
Bu akşam hiç hesaplamalarla falan uğraşmayacağım arkadaşlar. Varış noktasında videoyu kapatacağım. Yarın gündüz gözüyle hesaplamalarımızı yaparız. Araçta LPG bitti arkadaşlar. Alarm vermeye başladı. Hemen benzini alalım. Ben kilometre fotoğrafı alacağım. Bunun hesaplamasını dediğim gibi yarın gün içinde yaparız. Ama şöyle trip metreye baktığımda tahminen 1180 kilometre gibi bir yol yapmış görünüyor. Detaylı hesaplamasını dediğim gibi yarın yaparız bunun. Arkadaşlar varış noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şükürler olsun yolculuğumuzu kazasız belasız tamamladık. Yaklaşık 16 saat kadar sürdü. Tabii 120 kilometre hızı geçmedik. Arkadaşlar ben çok yorgunum. Yarın görüşmek üzere. Yarın hesaplamalarımızı yaparız. Hoşça kalın. Yeni bir günden herkese selamlar dostlar. Dün akşamki yolculuğun yorgunluğunu biraz da olsa üzerimizden attık. Güzel bir dinlendik. Şimdi hesaplamalarımı yaptım. Şu şekilde iki defa yakıt almışız. Arkadaşlar ilk yakıtı Bolu'dan aldım. Litre fiyatı 24.99. İkinci yakıtı ise otoyol kenarı bir benzinlikten aldık. Onda fiyat biraz daha pahalıydı. Görüyorsunuz 28.14. Yaklaşık litre başına 3 liralık bir fiyat farkı var. Ama buna rağmen hesaplamalarıma göre güzel değerler yakaladık. Hemen bir bakalım. Toplamda 83 litre LPG almışız. 2190 TL tutmuş. 83 litre yakıtla arkadaşlar 1168 kilometre yol yapmışız. Yani güncel kurla litre başına fiyat olarak hesaplarsak 1 lira 87 kuruş yakmışız. Bence gayet güzel bir değer. İkinci seferde çünkü yakıtı bayağı bir pahalıdan satın aldık. Ona rağmen güzel bir değer. Şimdi 100 kilometrede 7.1 litre yakmışız. Litre bazında bakarsak biliyorsunuz ki fiyatlar sabit kalmıyor. 100 kilometrede 7.1 litre. Bence gayet güzel bir değer. Biliyorsunuz bu aracın yakıt testi videosunu da çekmiştim. Kanalımda o da var. Orada da güzel bir değer yakalamıştık. Bolu'dan Batman'a kadar ise toplam 1290 kilometre yol yapmışız arkadaşlar. Molalarla birlikte yaklaşık 16 saat falan sürdü yolculuğumuz. Biraz yorulduk ama sağ salim kazasız belasız geldik. Arkadaşlar bir yolculuğumu sizinle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.